Sadece Milan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Seyithan abiyle birlikte kırmızı siyah gündemi konuşmaya devam edeceğiz. Bu hafta da tatsız bir maçla birlikteyiz abi. Hoş geldin. Ee, nasılsın?
Hoş bulduk. Yani nasıl olabiliriz ki Met Hocam?
Değil mi?
Evet. Murat da geçmiş olsun.
İnsanda keyif bırakmıyorlar abi cumartesi akşamları.
Murat, Murat da hastaydı herhalde. Programa katılamıyordu.
Evet.
Gençler de kimse katılmak istemeyince benden rica ettiler.
Geçmiş olsun.
Böyle zor zamanlarda geleceğiz. Başka çaremiz yok.
Sağ ol abi gerçekten de.
Ha, bu arada eski Milan formamı giydim. Ee, yani ben eski Milan için halen Milanlıyız yani.
Ah abi ah. Nerede eski Milanlar valla. Yani.
Shevchenko'nun forması.
Nerede o günler? Ah ah. Bu kafayla anca o günleri, e, hayal ederiz yani.
Yapacak bir şey yok.
Çok iyi gitmiyor kulüp.
Evet.
E, bugün de gördük Parma maçında, e, iki bir kaybetti Milan ama, e, açık konuşalım yani. O golü atmayı bile ne kadar hak etti tartışılabilecek bir maçtı ne yazık ki. Morata'nın sakatlığı nedeniyle Okafor on birde şans buldu. Ee, onun dışında Milan ideal kadrosuyla aslında geçen seneki kadrosuyla sahadaydı. Ee, zaten maçın başında ikinci dakikada Romanya'nın yıldızı Dennis Man, e, ilk hafta çok özel işler yapmıştı Parma adına.
Evet.
Bu maçta da gene, e, klasını konuşturdu ve Parma'yı öne geçirdi. Milan'ın zaten zorlandığı, düşük tempoda giden, hiç maçı hareketlendiremediği, hiç, e, tehdit edemediği, Parma'yı korkutamadığı bir doksan dakika izledik. Yani altmış altıncı dakikada biraz şans golüyle beraberlik geldi. Parma savunmalarının hataları, e, yani Pulisic'in yanlışlıkla vurduğu top, yani neredeyse savunma gibi çıkartmaya gitti o topu oraya. Yani çarptı o top, gol oldu. E, altmış altıda ama zaten maçın son bölümünde Parma yetmiş yedideydi yanlış hatırlamıyorsam. Bulduğu bir golle tekrar öne geçirdi takımı. Ee, ve zaten o maç o saatten sonra Fonseca'nın değişiklikleri de fark yaratmayacak ki yaratacak değişiklikler değildi zaten. üç puan Parma hanesine yazıldı. Kötü başladık abi. Kötü de gidiyor. Ne diyorsun maç hakkında?
Evet.
Mert Hocam, yani lige çok kötü başladık son yıllara göre. Açıkçası bekliyordum çünkü Pioli'den sonra eğer hoca değişikliğine gidiliyorsa yani bir üst hoca getirilmesi lazım değil mi?
Tabii.
Yani Fonseca şu ana kadar ne yapmış? Yani Milan gibi dünyanın en büyük ikinci kulübünün hocası olabilecek seviyede mi? Bunu sahipler, yöneticiler herhalde düşünemiyor. E, tüm Milanlılar bunu biliyor, tüm futbol otorite, otoriteleri bunu görüyor da göremeyenler halen futbolun başındalar maalesef.
İbrahimovic dedik abi, yok Milan efsanesi falan.
Hani İbrahimovic'le İbrahimovic'le
Gazoz oldu çıktı. Gazoz olma, efsane ol İbra.
evet evet. Yani bilmiyorum, transferler yaptılar. Fofana, Pavlovic falan yaptılar da bilmiyorum yani e, oyun tarzı
Yetmez abi, bu takımın geçen hafta da konuştuk. En az beş tane daha transfere ihtiyacı var yani.
evet evet. Şimdi şu şekil e, İtalya Ligi'nde ilk on bir tek yetmiyor. İlk on birin çok çok iyi olsa bile rotasyonda iyi değilsen, yedek kulüben iyi değilse kesinlikle şampiyon olamazsın yani. Şimdi bu kadroya baktığımızda Mert Hocam mesela e, bu kadroda diyelim ki Fofana ve Pavlovic, Pavlovic bayağı bugün iyiydi. Maçı çok anlatmanın anlamı yok. Zaten sen özetledin de onun için genel konuşuyorum. Pavlovic evet iyiydi, iyi de olacaktır. Bence e, Thiaw'dan bayağı daha iyi. E, fakat e, mesela stoper yedeğimiz kim? Soruyorum. Yok yani böyle üst kalite yok yani.
Yok gabbia.
Değil mi?
Yok.
Beklere bakıyorsunuz Calabria ya. Kurtulamadık bundan yani. Altyapıdan çıkmışsın çıkmışsın defol git yani. Milan'ın her yıl altyapıdan bir sürü futbolcusu çıkıyor. İlk on birle Milan kalitesine çıkamadıkları için bir sürü takıma transfer oluyor. Sen de git artık yani. E, Emerson alınmış bilmiyorum. Ee, Doruk Keskin biraz övdü onu ama ben e, Brezilya
Abi ne yapsın adamın eldeki malzeme bu yani.
yani e, evet evet yani Doruk Keskin tabii ki o anlattı, şey yaptı da fakat Emerson'un yürüyüşü, duruşu bir Brezilyalı havası yok gibi gibime geldi yani.
Bakıyor. Yok abi yok.
Bunu konuşmak belki erken, bilmiyorum, ben hiç izlememişim onu. E, erken. Fakat e, hocamız Fonseca yani halen Musa'yı regista rolünde oynatıyorsan ki regista değil, değil mi Musa? Ki Musa da hiç iyi de değil.
Değil yok.
Ruh gibi oynuyor.
Yani Mezzala falan anca katkı sağlayabilirsin.
Ee, yani Mezzala'da olabilir. sekiz numarada olur. Ama e, bilmiyorum, ben yedekte bile Musa'yı yetersiz görüyorum açık söyleyeyim. E, Reijnders çok verimli bir futbolcuyken Regista'da oynatıyor altı numarada ve e, Reijnders'in vereceği katkıyı da kısıtlıyor.
Ben öyle düşünüyorum. Reijnders hücum hattında olsa hatta hatta bilmiyorum katılır mısınız? Pulisic sağda oynarken Reijnders Loftus-Cheek'in yerinde oynasaydı bu maçta on numarada orada daha etkili olabilirdi yani. Orta
Abi zaten ben onu anlamıyorum. Bu Milan'da da bir Loftus Cheek aşkı var her hocada. Kaseti var herhalde yani.
Yok abi ya.
Hocaların kaseti elinde herhalde.
Abi fiziğinden dolayıdır, başka bir şey değil yani ya.
İşte abi yani Milan on numarası bu adam mı gerçekten mi yani?
Yok abi ya. Reijnders orada çok daha iyi oynar. Emin olun orada daha iyi oynar.
Ya abi atalım Pulisic'i on numaraya, sağda Chukwueze oynasın. Kulübe zayıf diye muhtemelen yaptı bu hamleyi bugün. Hani biraz ama çok yanlış.
Vallahi kulübe için yapılma ilk on. Ama altmış dakika bu oyunlar, altmış beş dakika, yetmiş dakika bunlarla oynuyorsun yani. Şimdi kulübeyi güçlendirmenin anlamı yok. yetmiş dakikada fişi çek o zaman madem kulüben bunlar iyiyse, değil mi? Sen iki sıfır öne geçmiş olsaydın yetmişte savunma ağırlıklı futbolcuları oynatırdın ama hoca da kapkaçlı yok.
Aynen öyle. Abi mesela Okafor'u yerin ye niye dört dört ikiye dönmüyorsun Jovic'i orada? Yani bir de aynı tip oyuncular değil, birbirlerini tamamlayacak bir oyuncular.
Yok.
Jovic indirecek, Jovic tutacak, Okafor atacak.
<coughs>
Orada Okafor'u çıkarmanın ne anlamı var? Yani veya Pulisic'i on numaraya at, Chukwueze'yi sağ açığa at. Yani Loftus-Cheek'i maçın tamamlaması gerçekten çok garip. Ben anlamlandıramıyorum. Evet, takımda mental olarak da iyi değil. Tempo çok düşük. İstek yok, arzu yok, keyif yok. Ee, evet ama yani hoca dokunuşları da hamleler de çok iyi, yeterli değil gibi.
Yok, çok iyi.
E,
Şimdi e, Mert, Mert Hocam sıkıntı şuradan kaynaklanıyor. Hoca Milan kadar büyük olamayınca cesaretli hamleler yapamıyor. Hoca yani Milan hoca yetiştiren bir kulüp değil ki. Pioli'yi adam ettik. Pioli değil mi? Pioli kim? Fiorentina'larda falan oynuyordu yani. E, oynatıyordu. E, Pioli bizimle biraz hoca oldu. Denedi bunu şunu denedi, her şeyi denedi. Biraz bir şey oldu. Sonra gitti. Şimdi biz Fonseca'yı biz mi yetiştireceğiz yani? Bizim üzerimizden deneme yapacaklar. Açık söyleyeyim. Böyle giderse Inter maçına çok kötü çıkarız. dört beş yeriz.
Yine bir hezimet gelir. Gene.
Yine bir hezimet yeriz. Yani çocuklarımızın yüzüne bakamıyoruz Mert Hocam ya. Çocuğumla izliyorum. Yok yani. Parma, Dennis Man'ı gördünüz yani, Dennis Man. Roberto Baggio gibi top sürüyor yani. Açık söyleyeyim. Çok benzettim bir de onu. Grupta da yazdım. Roberto Baggio'nun e, doksan, doksan, şey doksan dört Dünya Kupası'na attığı goldeki top sürüşü Dennis Man'da var. E, gencecik takım Milan'ı perişan etti ya.
Tecrübe yok, bir şey yok değil mi?
Evet. Yani Milan'da da hiçbir şey olmayınca abi yani yazık.
Ama hiçbir şey olmaz ama bu kadar mı olur?
Gerçekten
Leao'nun Leao'nun, Theo'nun, Theo Hernandez ya. Theo Hernandez böyle oynar mı ya? Theo Hernandez'te hiç ruh yok. Tatil havasından çıkamamış. Leao ne yapıyor bilmiyorum saha içinde.
Abi Leao zaten iki yıldır hiçbir şey yapmıyor. iki buçuk yıldır.
Yok yani bence de gönderilmesi lazım. yüz, yüz verirken göndermek lazım bu adamı. Ee, yoksa elliye veremeyiz.
Evet.
Bak böyle oynarsa sezon sonunda elliye.
Katılıyorum abi.
Evet.
Yani iyice kötü bir tarafa doğru gidiyor Leao. Artık herkesin bir Milan'da.
Evet.
A işte burada da yani İbrahimovic'in filan da etkisi dokunmuyor herhalde abi. Yani ne ho yöne takıma eee, gidip gerekli konuşmalarımı yapamıyor. Hani Leao üzerinde etkisi çoktu. Hani diğer futbolcu üzerinde etkisi çoktu göremiyoruz. E transferde de etkisini göremedik.
Yok ya böyle.
Öyle Milan'ın eksikleri çok. Kadro bu kadar yet transfer diyorlar. Yani bu çok akıl alır gibi işler de değil. Ve yedek kulübesine baktım.
Ya Mert Hocam.
Beni kimse heyecanlandırmadı abi yedek kulübesinde. Yani Milan'ın yedek kulübesinde çıkıp maçı çevirebilecek böyle heyecanlandıran oyuncu yok.
Yok yok.
Bakıyoruz Fofana, Chukwueze vardı. Onlar da zaten on, normalde on bir oyuncuları yani. Yedek değil zaten yani. Milan'ın kulübesi çok kötü. Yazık.
Inter'in bir de bak Juventus bilmiyorum. Yani, yani
Abi Roma'nın kulübesi bizden daha iyi ya.
evet.
Yani Atalanta fişek gibi takım yaptı.
Yani
Canavar gibi takım yaptı Atalanta.
şahsen evet evet şahsen,
Atalanta kadar olamıyor muyuz yani?
şahsen e, Mert Hocam e, ben bu hocaya fazla kredi vermek isteyen bir taraftar değilim, açık söyleyeyim. yedinci haftada sekizinci haftada kovulabilir. İkinci bir Giampaolo vakası yaşayabiliriz. E, sonrasında kim gelecek bilemiyorum.
Yani işler çok kolay değil abi gerçekten de.
Bugün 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 e, dikkat ettinse Rafa Benitez tribündeydi.
Evet.
Acaba e, İbrahimovic e, yaz boyu Fonseca'da bir şey görmedi de Benitez hazırlığı mı yapılıyor diye düşünmedim değil yani.
Keşke yani düşünseler de zannetmiyorum ama Benitez de eee, iyi kadroyla iyi şeyler yapar da şu kadrodan ne çıkarır? Benitez de bana o açıdan çok güven vermiyor açıkçası.
Benitez tabii eski Benitez değil yani. Benitez ne, e, en son nereleri çalıştırdı bilmiyorum. Kimleri çalıştırdı?
Napoli'yi çalıştırdı galiba en son.
E, Napoli'de bir şey yapamadı zaten.
Evet.
Yok bir şey yapamadı. Yok ya böyle çok hayalperest olmanın anlamı yok ya.
Evet.
Ben size yaz boyu söyledim yani. Kadroya bakacağım. <clears throat> Yeni transferler, kadro bir şey yoksa bu yıl çok umutlanmanın anlamı yok yani. Şimdiden E, rakiplerimizin şampiyonluğu hayırlı olsun diyebilirim yani ben.
Ya abi şunu yapsalar bak ona da razıyım. Yani mesela geçen sezon da kötü olmayacağı belliydi. Ya madem öyle sezon sonunun planlamasına erken başlayın.
Tabii tabii kesinlikle.
Yani sezon sonu baş sezon sonu geldi. Hoca bir buçuk ay sonra geldi. Transferler geç geldi. Böyle olmaz ki.
Mert Hocam.
Yani bu takımın ya planlama, futbol aklı yok mu bu takımın? Yani en azından yani şu andan itibaren sezon sonunu planla. Real Madrid bunu yapıyor. Yani Premier Lig takımları bunu yapıyor. Yani biraz futbol aklı. Son gün hadi yaza Mayıs olunca transfer gelmesin aklınıza yani.
Aynen öyle. Yani Mart, Nisan, Mart'tan beri değil mi? İkinci e, devre arasında mesela devre arasında gelecek yılın transferlerini yap.
Şu an bile başlamalısın abi.
Yavaştan.
Yani biz kimleri alabiliriz, nerelerde eksiklerimiz var, işte sezon sonu kimler boşa kalıyor, bir araştırma yap, bir elinde dosyanı oluşturursun, sonra o oyuncuların bu seneki performansını takip et.
Evet. Tabii tabii. Kesinlikle.
Yani bir şeyler yap. Yok ama yok yani.
Yani bence Mart gibi, Nisan gibi bazı futbolcularla menajerler aracılığıyla zaten anlaşmış olmaları lazım. O futbolcular artık yavaş yavaş Milan futbolcusu havasına girmesi lazım. Konsantre de önemli. Yani yaz kampına o konsantreyle girmesi lazım. Yani Emerson'un konsantresine bak. Morata işte İspanya şampiyonu e, havasından bir türlü çıkamadı. Çıkamayacaktır daha. Bilmiyorum ya. Pavlovic'i ben beğendim. Onu söyleyeyim. Bence iyi olacak değil mi? Beğendin sen de değil mi?
Ya olur abi, Pavlovic olur da Milan'ın Pavlovic'ten daha iyi stopere de ihtiyacı var. Pavlovic'e de ihtiyacı var. Yani Milan'ın sa- kadro kalitesi eksik. Yoksa ben Pavlovic Buffon'u eleştirmiyorum yani. Doğru o anlar ama yeterli değil. Milan'ın daha transfere ihtiyacı var.
Kone, Kone'nin ismi geçiyor. Bennacer gönderilecek, Kone gelecek diye Murat sürekli yazıyor da. Kone nasıl?
Ya abi Kone benim de çok izlediğim bir oyuncu değil ama her şeyi geçtim. Milan'ın bazı oyunculardan kurtulması gerekiyor. Mesela Pobega gitti kiralık Bologna'ya.
Güzel. Tamam.
Ee, ama benim şu yüzden içime sinmiyor. Geçen grupta da konuştuk hatırlarsın. Biz bu oyuncuları vaktinde satamıyoruz. Yani Pobega Torino'ya kiralık gitti.
Kesinlikle.
İyi bir sezon geçirdi o zaman hatırlarsın.
O zaman satılacaktı.
Ee, o zaman satman gerekiyordu. Çünkü senin kadronda altıncı yedinci alternatifse senin, eee, bir futbolcunun önüne tıkama hakkın yok. Ya altıncı yedinci alternatif bir takımın genç oyuncusu olması lazım. Yani on yedi on sekiz yaşında bir futbolcuysa hani gelecek hadi bakalım neler yapıyor göstereceksin. Ama hani artık bir takımda kiralık oynamış hazır ve senin kadronda yeri yoksa göndermen lazım.
Evet.
Saelemaekers bak kaldı elimizde. Bologna'ya gitti. Fena da oynamadı ama niye?
Buyurun.
Geri döndü. Çünkü Bon opsiyonu pahalı bu futbolcuların. Kimse sana Saelemaekers'e on beş milyon vermez. Pobega'ya on iki milyon vermez.
Yok, yok, yok.
Ya
Bennacer'e elli vermez.
Abi Bennacer'e yirmi versinler, tamam ben razıyım.
Ya hatırlar mısın? Bir ara elli verdiler.
Ya abi gerçekten inanılmaz. Yani mesela, eee, Murat yazdı grupta Bennacer ve Adli'nin elliye gideceğini düşünüyor. İkisi elliye gitsin. Yani Milano'dan sırtına taşınır yani. Kurvası sırtında taşır ikisini elliye.
<chuckles> Evet.
Yani Adli'ye baksan yani on beşe satabilirsen çok iyi. Eee, Bennacer'i yirmi beşe satabilirsen mükemmel. Yani yok ki Bennacer kaç sezondur sakatlanıyor. Bennacer'i şampiyon olduğumuz sezon sonu göndermeliydik. Çünkü sakatlanmaya başlamıştı.
Kesinlikle.
O zaman gitmeliydi. E, göndermedik, elde kaldı. Eee, aynı şekilde Adli'den de bir türlü o patlamayı yapamadık. Ya yapabilecek de bir oyuncu değil.
Adli, ben Adli'ye çok şaşırıyorum.
Yani Milan'ın
Mert Hocam, Adli'de hatırlıyor musun?
Buyur abi.
Bir yılda Fransa'da beklettik, izleyelim, iyi olacak, pişsin diye. Ne umutlar bağladı Adli gibi bir futbolcuya.
Ya abi zaten Adli'ye ye- ya Allah aşkına Milan umutlar bağladığı futbolcuya yedi buçuk milyon euro mu verilir?
Böyle bir, böyle bir, e,
Milan o kadar yani yedi buçuk milyon verip umut besliyor falan yani.
yani. <chuckles> Acaba Moncada'dan mı sıkıntı var?
Eee,
Geoffrey Moncada'dan.
abi bilmiyorum yani ne kadar dediklerini yapıyorlar Moncada'nın, eee, raporları dikkate alınıyor mu? Veya ondan mesela nasıl profil istiyorlar? Şimdi dersen ki der, derseniz ki adama ya ucuza şu özelliklerde ucuza oyuncu bul. Ya adam da ne yapsın? Ne isteniyorsa onu buluyor. Yani biraz bu konuda, e, yönetimin de ve hani o futbol aklının da işte İbrahimovic mi, Furlani mi kimse hani birilerinin artık daha cesur olması lazım. Ya Forvet kiralık gitti, geç gitti ama bence seneye geri dönecek. Yani Bologna o opsiyonu kullanmayacak.
Elimizde kalacak ya.
Hayatta inanmam kullanacağına.
Evet.
Bennacer ve Adli inşallah giderler Suudi Arabistan'a. Gelen parayı da bilen inşallah doğru kullanır. Bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun bu üç ismin ayrılığı hakkında?
Yani ayrılacaklar da Suudi ne kadar para veriyor Suudlar?
Sence yani, eee, muhtemelen, eee, ikisine yani Murat kırk elli dedi ikisine toplam. Ama ben hani kırka filan da fitim yani.
Hani ben de fitim, evet. elli iyi para. Bence ikisinin de gitmesi iyi yani. Sıkıntı yok. Ve Kone gibi bir futbolcu. Kone de güçlü mü bilmiyorum. Yani Regista mı?
Güçlü diyorlar. Ben de çok izlemedim ama.
altı numaradan mı oynayacak? Yani Fofana'nın yanından mı oynayacak?
Biraz daha kreatif bir oyuncu abi. Daha yaratıcı gibi sanki.
Yaratıcı mı?
Evet.
Nereli bu?
Eee Bakayım abi bir saniye hemen. Eee, Pobega'ya ne diyorsun ayrılışına?
Pobega iyi oldu abi ya. Pobega geç gönderildi yani. Bence geçen yıl e, bu yıl geçen yıl tekrardan geri gelmesi zaten anormal bir şeydi. E,
Peki sence kalan paraya birileri daha alınır mı yoksa, eee
yo yo. Milan sadece Kone'yi transfer ederse yine nereli?
Fransızmış abi. Fransız.
E, Fransız iyi. Fofa'yla Fofana'yla iki, ikili olurlar işte.
Milan'da zaten abi Fransa lobisi var biliyorsun, çok kalabalık Fransa.
Ya Fransa lobisi iyi yani ben bin dokuz yüz doksan beşten beri bence e, dünyada en iyi futbolcu üreten ülke Fransa. Onu söyleyeyim ben.
Ama abi sanki biraz da dengeli yapmak gerekiyor ya.
İspanya'nın altı
Yani Milano'da hiç denge yok. Nen sadece Fransızlardan takım kuracak neredeyse.
Allah hiç beklemezdik ama yapacak bir şey yok. Brezilya piyasasında kimse yok. Ne yapalım? Fransa'da ama futbolcu yetişmiyor yani.
Yani şey için diyorum, bunu bir takımların alt yani oyuncuların hizip yapması da kolay oluyor. Yani İtalyan kadar Fransız futbolcu var takımda neredeyse.
Sıkıntı yok bunda ya. Ben bunda bir sıkıntı görmüyorum. Ee,
Yemesinler de abi birleşip birilerini.
yo yo. Şey değil de yani Theo Hernandez'in, Giroud'un filan etkisi olmuştur ya. Ee, Fofana bence iyi. Bayağı da oyuna girdiği bir canavar gibi. Hoş maç. Elinden geleni yaptı yani.
Ya, iyi oyuncular tabii abi yani. Peki sence Manu Kone'yi alabilir mi Mi Milan?
Evet. E,
Çünkü ilgilenen Roma'da ilgileniyor diyorlar. İşte Manchester United'ın da ilgilendiği söyleniyor.
eğer eğer Bennacer ve Adli gidecekse Milan alır. Yani o boşluğu doldurur bence.
Iıı, peki yirmi milyon deniyor.
Ama gitmezse yok.
Kalan parayı mesela Milan harcar mı yoksa
Yok. Harcam, harcamaz bence.
tek transferle bitirir diyorsun.
Evet, bitirir diye düşünüyorum. Başka çok boş transferler hiç yapmasın. Ee, hiç gerek yok bence. Bu süreçte artık iyi futbolcu da piyas
Yedek sol bek de alınmayacak deniyor abi. Yani Theo'nun yedeği yok Milan'da.
yok ya. Evet yok. Jimenez vardı da Jimenez var alma için aldım.
Abi Jimenez var da sağ ayaklı sağ bek oyun sağ bek normalde.
Evet o sağ bekti ama solda oynuyormuş ya.
Yani so solda o ya Calabria da solda oynayabiliyor mesela. Yani buna güvenecek miyiz? Eee
Yok yok. Mert hocam ne yapayım? Ben Milan'ın başında değilim ki. Benle evreni verin.
Abi
Evreni benle evreni verin. C E O yapın Galliani'nin yerine eski şeye. Biz takımı toparlayalım. Ne yapalım? Yani bu yapacak bir şey yok.
Gerçekten abi yani böyle iş olacak iş değil.
Yani ciğerleri yanmıyor Milan için. Anlatabiliyor muyum? Bu yöneticilerin, bu başkanların Milan için ciğerleri yanmıyor.
Ya, Allah korusun Theo'ya bir şey olsa, sakatlansa, hani birkaç ay oynayamayacak olsa Allah korusun, bitti Milan yani.
E, bizim içimiz yanıyor ya. Tabii tabii biter ya.
Milan bitti.
Bu yıl şampiyonluk hayal, açık net söyleyeyim. Ben öyle görüyorum çünkü yeni bir hoca, hoca değişimleri olabilir, her şey olabilir. Ee, böyle zaten şampiyonluk olmaz. İlk dört ve gelecek yıla iyi bir kadro hazırlığı olursa sevinirim. Şampiyonlar Ligi'nde de zaten bir şey yapılamaz yani.
Lazio maçına ne diyorsun abi? Yani üçüncü hafta bence Milan'ın fikstürü de biraz şanstı. Hani, eee, Lazio şu an açıkçası çok kötü bir durumda.
Evet. Fikstür çok.
Hani ya yaz
Lazio deplasmanına mı gidiyoruz yoksa evimizde mi?
Deplasman abi. Ama hani transfer zonu öyle çok iyi geçirmedi. Zaten çalkantılar var biliyorsun. Çok hoca değiştiriyorlar.
Tamam da biz de iyi değiliz ha Mert Hocam.
Ya biz de iyi değiliz ama yani bu da bir şans hani daha iyi bir mesela şu an Atalanta ile karşılaşsaydık Allah korusun neler olabilirdi kim bilir yani.
Tabii tabii beş tane yeriz. Evet, evet.
Eee, Lazio da bir şans.
Acımaz bize.
Ne diyorsun Lazio maçı hakkında bir şeyler? Milli ara öncesi iyi bir sonuç gelir mi?
Yani bilmiyorum.
Milli ara toparlanır bu takım.
Yani geçen hafta yaptığım tahmin tutmadı. Dedim Parma'yı kazanmak zorundayız, kazanırız diye düşündüm. Yok, bir hareketlilik yok yani takımda. Anlatabiliyor muyum? Bir aksiyon yok, bir enerji yok, hiçbir şey yok.
Abi doksan artı üçte yani yenik durumdayken takım jogging yapıyordu ya. Yani ha, tempolu temp koşmuyorlar bile ya.
Evet, evet.
Te böyle yürüyormuş gibi ya inanılmazlar gerçekten inanılmaz.
Evet, evet. Yani halen bu ruh devam ederse Lazio maçı da böyle olur. Çünkü Lazio'nun da toparlanması gerekiyor. Fakat Milan'ın acilen bir galibiyet alması lazım. Acilen yani. Yoksa Fonseca Inter maçına çok kötü çıkacak. Yani Inter maçına bu stres o sahayı, San Siro'yu kaldıramaz.
İşleri iyi gitmiyor abi bakalım neler olacak göreceğiz. Ağzına sağlık.
Eyvallah.
Eee, maçtan daha keyifli bir yayın oldu gerçekten.
Çok konuşacak bir şey de yok yani.
Eee, maçta hiçbir şey olmadığı için sağ ol geldiği için teşekkür ederiz tekrardan.
Yani Mert, e, Mert Hocam sizler için tabii ki geliriz her zaman da Murat da hastaymış herhalde. Geçmiş olsun, tekrar dileklerimizi iletelim. E, biz iyi, iyi günde, kötü günde yine Milanlıyız. Zaten artık şampiyonluklar için olsun şey olsun izlemiyoruz. Biraz güzel futbol istiyoruz ya. Yani inan inanın oğlum e, Parma bile gol atınca, güzel gol atınca sevindi ya. Yani çocuklar e, artık gol görmek istiyor. Niye seviniyorsun?
Evet abi ya futbol bunun için var zaten.
Ne yapayım diyor. Milan oynayamıyor. En azından bir gol izleyelim diyor.
E, doğru hak
Anlatabiliyor muyum? Küçücük çocuk yani şimdi bunu söylüyor.
Haklı.
Yani normalde kızmam lazım ona.
Doğru.
Ahmet sen niye böyle <laughs> söylüyorsun? Kızarım yani normalde. Ama çocuk böyle söyleyince ben de ona bakıp gülüyorum yani ne yapayım? Seviniyorum yani. Çocuğun sevinciyle.
Haklı abi çocuk haklı yani ne yapsın yani?
Haklı. Maç boyunca
O kadar kötü oynuyorlar ki maçı yani.
maç boyunca yürüyen bir takım görüyor. Karşı takımda Dennis Man, Bone miydi? Şov yapıyor.
Boni evet.
Ee, Dennis Man'ı iz, ayağına gidince çocuk bir, birden ayaklanıyor yani. Çocuk ruhu sonuçta ne yapsın? İyi oynayan futbolcu heyecan duyuyor yani ondan.
Tabii ki.
Haklı. Ne yapsın yani?
E biz artık futbola böyle bakıyoruz ya.
Aha, ne hallere düşürdüler.
Öyle yapacak bir şey yok.
Vallahi öyle.
En güzel çocuklar gibi bak izlemekmiş yani.
Eee
<chuckles> Ama ne yapalım?
Kesinlikle abi. Çocukça duygularımızı da öldürdüler yani sağ olsunlar.
Kan Öyle öyle. Öyle. Ne yapalım?
Milan sağ olsun.
Damarımızda, damarlarda bu kırmızı siyah kan e, bitmiyor. Bir türlü geçmiyor. Yapacak bir şey yok.
Ağzına sağlık abi.
Eyvallah.
Eee, inşallah duyarlar sesimizi de artık bir çekidüzen verirler.
Sen de sağ ol Mert Hocam. Vallahi buradan enerji de veremiyoruz. Eskiden ne bileyim arkadaşların böyle enerjileri filan <chuckles> dozaj.
Milano'ya, Milano duy sesimizi. İstanbul'dan sesleniyoruz sana.
Evet.
Casa Milan'a duy diyelim.
<chuckles> Evet, evet.
Eee, desteklerinizi bekliyoruz efendim. Eee, kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşünceye dek sadece Milan'la kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.